Yayınıma hoş geldiniz. En düşük E Y T emeklisi maaşı da artıyor. E Y T'lilerin birçoğu tabii ki yedi bin beş yüz, birçoğu dokuz bin, birçoğu on bin, birçoğu on iki bin beş yüz, birçoğu on dört ve on beş bin aldı. Ama tabii ki birçok taban maaş geride kaldı ve taban maaşı düşük alanlar beklenti içine girdiler ve seçime dönelik bu yön dönemde büyük bir heyecanla bu zammın ne olacağı konusunda çok yoğun bir beklenti içindeler. Şimdi en düşük E Y T emeklisi maaşı, en düşük E Y T emeklisi maaşı deyince şu anda on beş bin T L'lik bir rakam gözleri ışıltıyor. Emeklilerin birçoğu çalışıyor. Bir taraftan da emekli maaşı da alıyor. Hem çalıştığı yerden alınca bir de E Y T'den alınca gerçekten bir rakam çıkıyor ortaya otuz bin. Bir de eşi çalışıyorsa tabii ki burada ne yapıyor? Asgari ücretliyse o da diyelim örnek on yedi bin, kırk yedi bin, elli bin. Eğer orada emekliyse aynı şekilde yine o şekilde bir rakam çıkıyor ortaya. Kamu personeli ise kırk yedi kırk sekiz bin, elli, elliye yakın bir rakam ediyor. Tabii ki çok iyi bir rakam çıkıyor değerli izleyenlerim. Burada e, karşımıza seksen doksan bin T L'lik bir rakam çıkıyor. Şimdi en düşük E Y T emeklisi maaşı aynen yüzde yüzlük zam uygulandığında bunun da olmasını bekliyoruz. E Y T ile ilgili tabii ki şimdiye kadar yaptığım yayınlarda en isabetli yorumları ve tespitleri yapmış birisi olarak söylüyorum. En düşük E Y T emeklisi maaşı on beş bin T L olma yolundadır. Eğer bu olaya, bu sürece takoz koyanlar olursa veya bu süreci tıkamaya çalışanlar olursa inanın bu süreç gerçekten e, etkilenir ama bu ihtimali çok zayıf görüyorum. Yani hem de seçim varken bir de asgari ücretin çalışmayanı on yedi bin, çalışanı da on dokuz bine dayanan bir duruma gelmişse biz de E Y T emeklisi maaşını nerede bulacağız? on beş bin T L'de. Taban maaş on beş bin T L olduğunda E Y T biraz olsun nefes alacak. Yıllardır emekli olmayı bekleyen, bazılarına göre erken emekliliktense de bu verilen bir hak ve bunu tabii ki değerlendiren bu emekliler tabii ki çalışacak yaşta da oldukları için bazı kurumlarda da çalışıyorlar ama onların bir nevi bu maaşları da onlara büyük bir özgüven katıyor, rahatlık katıyor ve daha relax çalışmalarını ve haklarını daha rahat aramalarının önünü açıyor. Bu sebeple lütfen E Y T'liler, siz de bu güzel zamdan faydalanacaksınız. Siz de bu iyi zamdan istifade edeceksiniz ve hak ettiğiniz zammı, zamma kavuşacaksınız. Lütfen beni izlemeye devam edin. Çok az kaldı. Zam açıklanacak ve biz de bu zammı tam da sizin istediğiniz gibi duymak için sabırsızlanıyoruz. Bir dahaki yayında görüşene kadar. Şimdilik hoşça kalın.